Merhaba çocuklar. Bugün 5. sınıfın 6. ünitesi olan Movies yani filmler ünitesini işleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. <clears throat> İlk önce film türlerine bakacağız. Film türlerimizde movie, movie film demek, film de film demek. Yani movie ve film eş anlamlı bir kelime. Type tür demek. Şimdi burada baktığımızda film türleri action, aksiyon yani heyecan dolu, maceralı bir film. Adventure, macera, animation, animasyon, cartoon, çizgi film, comedy, komedi, documentary, belgesel, dram, dram, fantastic, fantastic anlamında, horror, korku, musical, müzikal, romance, romantic, science fiction, bilim kurgu, thriller, gerilim, war, savaş, western, cowboy filmi. Bunlar bizim film türlerimiz. Devam ediyoruz çocuklar. Peki bu film türlerinden yani bu filmin türü ne? Sorusu 3 tane soru tipi var. What kind of movie is it? What type of movie is it? What sort of movie is it? Yani ne çeşit film, ne tür film? Yani bu film ne tür? Şimdi bakıyoruz. It is animation. Animasyon. It is adventure. Macera. It is science fiction. Science fi. Yani bilim kurgu. It is action. It is comedy. O zaman bana what kind of ya da what kinda, what type, what sorta bu kısaltmaları tabii ki what kind of movie diye sorulduğunda ne çeşit bir film o dediğinde filmin türü animation, adventure diye söyleyeceğiz kuzucuklar. Devam ediyoruz. Şimdi film hakkında düşüncelerimizi de söyleyeceğiz ve bu düşüncelerde yani filmde sıkılıyor muyuz, eğlenceli mi onu da bakmamız gerekiyor. O yüzden adjective'lerimiz yani sıfatlarımıza bir bakalım. Boring sıkıcı, exciting heyecan verici, interesting ilginç, enjoyable, entertaining, funny eğlenceli, absurd saçma, great harika, friendly arkadaş canlısı, terrible berbat, bored sıkılmış. Yani buradakiler filmle ilgili bunlar da biz kendimiz hissediyoruz. Bored sıkılmış, excited heyecanlı, interested ilgili, honest dürüst, helpful yardımsever, beautiful güzel, ugly çirkin, strong güçlü, brave cesur, young genç, quiet sessiz. Yani filmin karakteri nasıl ya da bu film hakkında ne düşünüyorsun? Bu film seni eğlendirdi mi? Sıkılıyor musun? Bu kelimeleri bu tip soru tiplerinde kullanacağız. O yüzden bizim için önemli. Evet, sorularımıza bakalım film ünitesi hakkında. What is the movie about? What is the movie about? Film ne hakkında demek. What is the movie about? <clears throat> Film ne hakkında? It is about monster. Gördüğünüz gibi canavarlar hakkında, Vampires, vampirler hakkında, işte animals, hayvanlar hakkında, yani filmin konusunun ne olduğunu bu tip soru tipiyle öğrenmiş oluyoruz. Who is the main character in the movie? Main character çocuklar, ana karakter demek. Yani bu filmin ana karakteri kim? The main character is Cüneyt Arkın. The main character is <clears throat> Kadir İnanır gibi ya da Hülya Avşar ya da Türkan Şoray. Bunlar fark ederseniz karakterler, filmin karakterleri, özellikle Türk isimleri söylemek istedim. What time does the movie start? Şimdi bu film broşürleri olacak, soruları olacak ve burada filmin kaçta başladığını ve kaçta bittiğini bilmem gerekiyor. Start başlamak ve finish de bitirmek demek. What time does the movie start? Film saat kaçta başlıyor? What time does the movie finish? Film kaçta bitiyor? It starts. Bu bir present tense cümlesi olduğu için present tense'te cevap vereceğiz. It starts at 7 p.m. Akşam 7'de başlayacak. It finishes at 9 p.m. 9'da bitecek. Evet, sabaha AM, öğleden sonra ve akşama da PM diyorduk çocuklar. Şimdi bu film hakkındaki düşüncen ne diye, düşünceleriniz nelerdir diye sorulduğunda what do you think about movie? What do you think? Ne düşünüyorsun demek. I think it is funny. Bence eğlenceli. I think it is boring. Bence sıkıcı. I think it is enjoyable. Bence eğlenceli. I think it is exciting. Bence heyecan verici. I think it is absurd. Bence saçma. Yani fikirlerimizi de bu şekilde beyan etmiş oluyoruz. Peki senin en sevdiğin filmin ne? Favori filmin ne? Sorusu nedir? What is your favorite movie? Senin favorin filmin ne? My favorite movie is Cinderella. My favorite movie is Star Wars gibi söyleyebiliriz. Bunlar da film ünitesinde en çok çıkabilecek soru kalıplarım. Devam ediyorum. Ve bu ünitede filmin konusunu, karakterini sevdiğimizi ve sevmediğimizi hangi kalıplarla gösteriyoruz? Tabii ki de like ve dislike. Her sene bu kalıpları defalarca görüyoruz ve sınavlarımızda, yazılılarımızda sürekli çıkıyor. Yani bunu artık unutmamamız gerekiyor. Like sevmek, dislike sevmemek. Sosyal medyada da like kelimesini defalarca görüyoruz. Unutmayacağımızı düşünüyorum. Like, love, enjoy sevmek, crazy about çok aşırı sevmek. My favorite senin zaten favori. Mesela örnek vereyim. I like Pokemon. Ben Pokemon'u seviyorum. I think it is exciting. Bence heyecan verici.
Yani hem sıfatı hem de aynı zamanda ismi birleştirdik gördüğünüz gibi film kelimeleriyle. Dislike sevmemek, don't like ya da doesn't like, don't love ya da doesn't enjoy. Sevmiyorum demek. Dislike da sevmiyorum. Can't stand artık son boyutu. Nefret ediyorum, dayanamıyorum. Bir de hate vardı hatırlarsanız. Nefret etmek, can't stand tahammül edememek. Tahammül edememek, bu kelime çok çıkıyor. Örnek verelim. I dislike animation. I dislike animation. Ben animasyon sevmiyorum. I think, bence, it is boring, sıkıcı. Ve bu tip sorular movie ünitesinde tablo halinde gelip yukarıda verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Oradaki de şahıslara göre sevip sevmediğine göre yorumlamanız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.